Şu anda Atakum sahildeyiz. Sokak köpekleriyle bir evcil köpek karşılaştı. Bakalım ne olacak? Yolu kestiler şu anda. Az bizim hayvanlara bak. Hepsi besili yani. Şu an, <laughs> şu an kendilerini abat, mabatlarını zor kaldırdılar şu an. Bu kadar. Havladılar bu kadar. Enerjiler bitti şu an. <laughs> Bu kadar.
Karşıdan.
Abi bu kadar yemek ne, ne yediniz siz ya?
Karşıdan hareket gelmeyince ölü taklidi yapıyor şimdi karşıdaki köpek.
Aynen bak sahip şu anda çok mantıklı bir hareket yaptı. Bak bu da arada yemek götürüyor. <laughs> Lan millet kavga ediyor, bu da yemek götürüyor lan.
Kalabalığın dağılmasını <laughs> kalabalığın dağılmasını fırsat bilip kemiği çaldı gidiyor.
Ha, bir de tuvaletini yaptı. Bak. Az bu da diyor ne yapıyorsun orada? Niye kavgaya gelmedin? Satış. Evet bakalım sahip ne yapacak şimdi?
Tam bir geçti ya.
Evet şu an ne yapıyor? Koklatıyor bak. Çok sakin görüyorsun.
Evet evet evet.
Bak köpek sahibi çok sakin. Köpeğini de iyi eğitmiş.
Bilinçli bir
Bilinçli bir hayvansever.
evet.
Şimdi o da gaza getirseydi hayvanları. Az bak az bak. Şovlara bak şovlara. Bak bak. Şu an sabır sınırını aştı hayvansever.
Adama da aldı. Adama da almanın peşinde.
Bak bak.
Köpek, köpeği bıraktı artık adama da almanın peşinde.
Adam bizi yok bir şey yapmaz ya. Ama bak adamın elindeki köpek bir saldırsa parçalar onu ha. Ne?
Parçalar teke tek de alır onu da öbürleri geldiği zaman sıçtı sıçtı.
Az şuna bak şuna. Bu nasıl kavga etsin oğlum?
Ha. <laughs> Götünü kaldıramıyor yerinden.
<laughs> Gergedan gibi olmuş. Gergedan gibi olmuş. Ama bak o zayıf baya yeni gruba yeni katılmış herhalde. Baya fix.
Aynen. Diri.
Şov yapıyor şu an. Gruba katılmak için alfa erkeğe şov yapıyor şu an.
Destek olalım mı? Hoş moş yapalım mı?
Şimdi bu grubun alfası kim acaba? Bir kurt sürüsü gibi düşün burayı.
Bıraktılar artık. Evet.
Bu kadar. Şov bitti. <laughs> Sen çok tehlikelisin dostum.
<laughs> Bence en gençleri o olduğu için.
Parmağım nerede?
En tecrübesizi.
Sen çok tehlikelisin.
<laughs>
<laughs> Bak abilerine bak hiç tınlamıyor. Bunlar yemek nerede diyor hala.
Abi sen kaç kişiyle beraber geziyorsun acaba?
Hacı sen şef misin? Restoran aşçısı gibi. <laughs>
<laughs>
Şurada da var. Onlara baksana. Bunlar bir yere iyi tezgah atmış ama bilmiyorum.
Hepsi ciğercinin köpeği ya.
Maşallah. He. Oğlum adam lan B M W'ye niye yaşıyorsun?
M beşe. M beşe. Seninkine geldi sıra.
Ulan.
Serdar motoru al.
<laughs> Lan lan kapatıyorum ben.
<laughs>